Doğum günü olduğunu öğrendim. Biz de ona öyle bir sürpriz yapalım dedik.
Samsun'da yaşayan Dilek Mırık, küçükken geçirdiği sarılık hastalığı sonrasında hayatını spastik engelli olarak yaşamaya devam etti.
Beş çocuğum var mesela, en birincisi bu.
Dilek Mırık'ın vücudunda engelleri çok olsa da hayallerine engel olamadı. Yürüyüp konuşamasa da çok sevdiği yazı yazmayı ve resim yapmayı ayak parmaklarını kullanarak yapıyor.
Dilek konuşamasa da, yürüyemese de ayaklarıyla yazı yazarak kendisini ifade edebiliyor.
Dilek 28 yaşında bu hale geldi. Hani hastalığı sebebi sarılık hastasıdır. Evde ama kendini hani geliştirmesi için elimizden geleni yapıyoruz biz onun için. Okullara gönderdik ama hani yürüyemeyeceğini ve gelişemeyeceğini anladığımız için okullardan geri yollandık. Hani şu anda okuma yazma öğrenmedi. Ama kendisi çok güzel bir yazıyı siz ona gösterin. Çok güzel ayağıyla bilgisayarda oyun da oynar. Ayağıyla yazı da yazar çok güzel. Bütün işlerini ayağıyla halleder. Ellerini zaten kullanamıyor.
28 yıldır ailesinin yardımına muhtaç olarak yaşamını sürdüren Dilek Mırık, sokağa çıkmak içinse merdivenlerden babasının sırtında iniyor.
Devamlı sırtımda taşıyor.
Zor değil mi?
Zor. Çok zor ama. Anladın mı? Ya şimdi bir sene ömrümü aldı mesela bir sefer indirmek. Bir de yukarı çıkaracağım şimdi, bunu daha zor ya. Aşağıya iyi. Bir de yukarı çıkaracağım şimdi. Yani başımın da yeri var benim bunun. Beş çocuğum var mesela, en birincisi bu. En sağlamı da bu.
Niye?
Evet, en sağlam bu. En sağlam bu. Herkes bir tarafa, bu bir tarafa. Her şeyden çok bunu seviyorum ben.
Sesim soluğum o benim. Hani bir yere gittiğim zaman götürmeyi çok istiyorum. Ama hani indirip çıkartması biraz sorun oluyor. Dilek'e akülü araba istiyoruz. Evet, değil mi? Akülü araba istiyoruz biz. Seni daha rahat gezdirebilmek için. Değil mi? Evet.
İlkadım Belediyesi'nin düzenlediği çocuk kitapları şenliğinde satış elemanı Ayşen Cemre Kuşçu ile tanışan engelli Dilek'e Kuşçu, arkadaşlarıyla birlikte muhteşem bir doğum günü kutlaması yaptı.
Böyle bir şey aklımıza geldi. Doğum günü olduğunu öğrendim. Biz de ona öyle bir sürpriz yapalım dedik. Çok da mutlu olduğunu gördüm ben. Bir engelli aday olabilir ama onun bizden daha çok özgür olması lazım. Ne bileyim dışarı çıkması gibi, ne bileyim doğum günü dışarıda güzel bir şekilde kutlaması gibi. Yani ben çok mutlu oldum. Çok da duygulandım. Hani kendimi zor tuttum.
Adem Hocam.
Şu anda çok mutlu oldu gerçekten. Evet, seni anlatıyorum. Seni anlatıyorum.